Değerli L G S iki bin yirmi beş adayları, sevgili anneler, sevgili babalar, yarın biz bu saatlerde L G S iki bin yirmi beş sonuçlarının açıklandığına şahit olacağız. Saat dokuz en geç on bir gibi ben sonuçların açıklanacağını düşünüyorum. Öncelikle açıklanan sonuçların hakkımızda hayırlısı olduğunu hep beraber düşüneceğiz ve buna inanacağız. Sınav sonuçlarıyla beraber aynı gün içinde başvuru kılavuzu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanacak. Bu sonuçlarla beraber biz daha sağlıklı veriler sizlere sunacağız. Bu yıl sınava bir milyon on bin dokuz yüz on altı başvuru yapıldı. Son dört yıla baktığımızda, katılım oranlarına baktığımızda iki bin yirmi dörtte katılım oranı yüzde doksan beş, iki bin yirmi üçte yüzde seksen iki, iki bin yirmi ikide yüzde seksen üç, iki bin yirmi birde yüzde seksen üç katılım olmuş. Bu yılda yüzde doksan civarı ben katılım bekliyorum. Yani dokuz yüz bin adayın ben bu yıl sınava girdiğini düşünüyorum. Sınavdan sonra sizlerle yapacak çok işlemimiz olacak. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sınavda tam puan alanların sayısı benim için önemli bir veri. Çünkü o sınavda kaç tane uç sorunun, çok zor sorunun, e, sorulduğunu aslında bize anlatan bir veri olacaktır. iki bin yirmi dörtte üç yüz elli iki öğrenci tam puan almış. iki bin yirmi üçte beş yüz altmış iki tavan yaptığını görüyoruz tam puan alan öğrenci sayısının. iki bin yirmi ikide yüz doksan üç öğrenci, en az iki bin yirmi birde son dört yılda doksan yedi öğrenci tam puan almış. Bu yıl bakacağız sınavın hangi yıla benzediğini aslında o verilerden sonra biz daha sağlıklı sizlere söyleyeceğiz ve tercihlerimizi o doğrultuda yaparak en güzel yerlere inşallah yerleşeceğiz diyorum. Umarım hakkınızda en hayırlı sonuçlar gelir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.